Ulan of be of!
Of ki ne of.
Sen sus. Senin oflayıp puflamaya hakkın yok.
Nedenmiş?
Kaybettik bu maçı da. Kesin küme düşüyoruz artık. Bitti bu iş. Halbuki ne güzel ayarlamıştık her şeyi. Yok bürokrasiydi, yok Selçuk'un lisansıydı. O kadar uğraştık. Hepsi boşa gitti. Oynayamadı çocuk. Kaybettik.
İyi de benim suçum ne oğlum? Sanki Selçuk'un kolunu ben mi kırdım?
Doğrudan doğruya tutup kırmamış olabilirsin. Ama dolaylı olarak bu felaketin sorumlusu sensin. Çekip aldın koçu kasabın elinden tam da maç öncesi.
Yok ya. Üzüntüden hafızanı kaybettin galiba sen. O sırada Selçuk çoktan yapmıştı kazayı. Ayrıca koç bizim koçumuz. Kaç kişinin payı var? Alırım tabii.
Alırmış. Görmemişim bir koçu olmuş. Bencil herif sen de.
Sen bana kafa tutacağına o alçak adamlarına bir şeyler söyle. Onlar çalarken utanmıyor da ben geri alırken mi utanacağım?
Bırak be Fiko. Cimrisin işte. Cimri, cimri.
Oğlum senin kulağına laf girmiyor galiba. Koç benim olsa helal olsun takıma. Esirger miyim ya Nihat? Ama hayvanda 40 kişinin hakkı var. Dedem, babam, Cevdet hepsi para koydular. Hayvan kaybolduğunda 7 mahalleyi dolaşıp aradık tırım tırım.
Demek ki sülalece cimrisiniz siz. Onca kişi kese kese bir tane mi kurban kesebildiniz be?
Al 10 paralık daha. Herif duruyor duruyor cevher yumurtluyor. Kendin onu da kesemedin ya. Hem biz oturup kendimiz yemedik herhalde kurbanı.
Ben bilmem. Hiç bunları anlatma bana. Önümüzdeki hafta son maç oynayacağız. Tabii gene kazanamayacağız. Gümbür gümbür kümeden düşeceğiz. Bakalım o zaman vicdanı rahatlatmak için ne bahaneler uyduracaksın ha?
Ne diyor bu ya?
Beni karıştırma abi. Şimdi bütün hırsını benden çıkaracak.
Hadi lan hadi hadi.
Demedim.
Geçmiş olsun çocuklar. Vallahi bu sefer tam rezil oldunuz. Ne maçtı o öyle?
Ya sen de konuşma be. Maçta falan yok. Yasak istemiyorum.
Nesi var bunun?
Muayyen zamanı.
Ha, unutmadan Fikret. Gönderdiğiniz külbastılık enfesti. Allah kabul etsin. Besili koçmuş maşallah.
Afiyet olsun.
Ya konuşma dedik be. Ya koç lafı da duymak istemiyorum. Tamam mı? Yasak.
Aa, sana ne oluyor ayol, ben Fikret'le konuşuyorum.
Onunla da konuşmayacaksın. Yasak. Bu kahvede koç lafında maç lafında yasaklıyorum.
Aldırma. Takımın durumu yüzünden sarsıldı biraz.
Sahi, takımın kaderi son maça bağlı değil mi? Herhalde hiç ümit yok.
Ya Sermet sus dedim sana be. Ya sen beni buraya delirtmeye mi geldin be?
Aman ne halin varsa gör be. Hele ambargo koy herif. Sanki örfi idare kumandanı be. Heh.
Hadi lan.
Ne? Ne var? Sen ne bakıyorsun öyle?
Hiç. Bakmak da mı yasak? Bana bak. Afran tafran geçtiyse gidip Selçuk'u bir ziyaret edelim he.
Doğru. Bir geçmiş olsuna gitmek icap eder çocuğa. İlk defa iyi bir şey düşündün yani. Şişt bana bak, hiç değilse orada çeneni tut, tamam mı? Abuk subuk konuş da benim asabımı bozma.
Yeter be. Asıl sen benim asabımı bozma. Bir saattir aptal aptal konuşuyorsun, susuyoruz. Kapa şu çeneni. Ha, hadi yürü.
Bilsene oğlum, ne kazık gibi dikilip kaldın orada. Şşt hop.
Acelen ne ya? Bir dakika. Kim şu herif?
Hangi herif?
Şule'nin yanındaki.
Nereden bileyim ben ya? Ayrıca kimse kim? Bize ne?
Bir şey değil tabii de merak ettim işte.
Bana bak, sen geliyor musun gelmiyor musun be?
Ya tamam tamam.
E hadi.
Aç.
Ne bakıyorsun?
Ne? Sana bakan yok.
Didem'e de bakma. Seni onun yanında görmeyeyim daha.
Sana mı soracağım be?
Yürü Çetin, sataşma şuna. Burada da kabadayılık etsin de göreyim.
Oy maşallah! Denizden yeni çıktı bunlar. Taze taze. Yemeyen pişman oluyor. Ha babam ha!
Yusuf! Kes balamarı! Geliyorlar ha! Geliyorlar.
Ya benim balık ekmek ne oldu kardeşim?
Kısmet değilmiş. Başka zaman inşallah.
Asıl körüklere.
Dur dur kaçma dur! Dur! Dur Allah kahretsin be, gene kaçırdık be.
Çalak yürek gidiyor korsan kılıklı herif. Bir yakalarsam. Tabureleri alamamış bu sefer. El koyalım hadi.
Hop hop ağır olun bakayım. Siz kimin malına el koyuyorsunuz? Ha? Hangi akla?
Ya lütfen sen karışma be amca.
Bırak ya. Bir de buna mı hesap vereceğiz? Hadi toplayalım şunları.
Kafanız almıyor galiba uşağım. Bunlar benim.
Çocuk mu kandırıyorsun? Bunların hepsi o balıkçının.
Benim diyorsan benimdir. Hadi işinize.
Bir adamın kaç tane iskemlesi olur be amca?
Keyfimin kayası mısınız ha? Bu benim uşağımın. Bu uşağımın büyük uşağının. Bu küçük uşağının. Bunlar da torunlarının ha. Hepsinin sahibi var.
Ne bakıyorsunuz? Bir suç mu işledim?
Yo, değil tabii.
Baksana sen bana amca. Ben yemem bunları, tamam mı? Benim adım Vahdettin.
Benim adım da Selim.
Maşallah, Osmanlı padişahları gibisiniz. Teşerrüf ettik. Bendeniz de Yakup.
O herif neyin oluyor?
Ben o herifi tanımıyorum. O da beni tanımıyor. Ben ona ilişmiyorum, o da bana ilişmiyor. Güzel güzel geçinip gidiyoruz.
Dalgacı bir ihtiyar ha. Yürü gidelim.
Paçayı sıyırdığınızı sanmayın sakın. Şimdi gidiyoruz ama yine geleceğiz. Yanınıza bırakmayacağım bu işi.
Oho, hoş geldiniz.
Geçmiş olsun Selçuk.
Büyük geçmiş olsun vallahi. Haberi alır almaz başımdan aşağı kaynar sular döküldü.
Sahiden çok üzüldük.
Ya yanlış anlama yani. Takım için değil tabii. Biz senin için üzüldük.
Tabii Nihat dedi zaten. Takımın küme düşmesi falan hiç önemli değil. Yeter ki Selçuk'a bir şey olmasın dedi.
Dedim mi? Ha dedim tabii. Dedim. Sen nasılsın? İyisin değil mi?
Görüyorsunuz. O kadar büyütecek bir durum yok. Soldan gelip vurdu öbürü. Kol iki yerden kırık. Bu arada kafamı da kapının kenarına çarpmışım.
Verilmiş sadakan varmış.
Öyle, ucuz sıyırdık. Bana kalsa hemen eve gideceğim ama doktorlar 48 saat kalman şart diyor.
Gözetim altında tutmak istiyorlar herhalde.
Evet, beyin travması kuşkusu falan, malum.
Fiko bilir bunları. <laughs> O da kafasını kale direğine çarpmıştı bir defa.
İnanın size karşı da mahcubum. Maçı kaybetmişsiniz ha. Kusura bakmayın, söz verdim tutamadım.
Ya saçmalama gözünü seveyim.
Senin ne suçun var? Oynaman kısmet değilmiş işte.
Sen iyisin ya ona bak. Ya bir ara gelip takımı dolaşırsan çocuklara moral olur ha.
Ha sahi, onlar da geçmiş olsun dileklerini yolladılar.
Neyse biz artık müsaade isteyelim. Hı.
Gidelim. Belki uyumak falan ister.
Allah'a ısmarladık kaptan.
Eksik olmayın. Geldiğiniz için teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Bugün nasılsınız Selçuk Bey?
Merhaba hemşire hanım. Acaba o çiçekleri bir vazoya şey ettirsek?
Tabii verin.
Şş, hadi gel Nihat. Gel.
Ya biraz daha kalsaydık Fiko. Çocuğun canı sıkılmıştır.
Gel ya, yürü hadi.
Oyun bozan herif sen de.
Hani hep takımı düşünüyordun. Güzel hemşireyi görünce aklın başından gidiverdi. Takımın küme düşeceğini bile unuttun.
Hatırlatma gene. Nedir bu çektiğim? Haftaya son maçı da oynayalım. Kurtulayım be. Battı balık yan gider. Bitsin artık bu işkence.
Bir müşteri bulur bulmaz kahveyi de devredeceğim. Çekip gideceğim buralardan. Kalamam artık. Zaten söz vermiştim. Takım düşerse çeker giderim demiştim.
Sence kimdi o herif?
He?
Şule'nin yanındaki adamı diyorum. Kimdi acaba?
Hayda. Ben diyorum bayram haftası, sen diyorsun mangal tahtası. Taktın aklını şu herife.
Yo, taktığımdan falan değil. Hani yani merak ettim de.
Bu sefer göstereceğim ona gününü.
Saçmalama Çetin. Ne yaptı ki şimdi sana?
Pis pis bakıyor, görmüyor musun?
Sana öyle geliyor.
Abi bana biraz para verir misin? El işi kağıdı alacağım da param kalmadı. Tamam peki.
Bana bak, derdin ne senin?
Asıl senin derdin ne? Manyak mısın nesin be?
Onu rahat bırak Çetin.
Çekil, sen karışma.
Gel bakalım gel. Sen iyice kaşındın artık. Abi ne oluyor kavga etmeyin. Sen kenarda dur Mine.
Ben karate biliyorum ha, söylemedi deme.
Ben de çok pis vururum ha, söylemedi deme.
Göstereceğim şimdi.
Eşek herifler. Utanmıyorsunuz değil mi? 5. sınıftasınız. Sizin küçüklere örnek olmanız lazım.
Aslında ikisi de iyi çocuklardır ama bir çocukluk etmişler işte.
Ama kavgayı o başlattı.
Yalancı, yalan söylüyor.
Kesin bakayım. Utanmasanız benim yanımda da kavga edeceksiniz. Siz gene öğretmeninize dua edin. Bu seferlik size uyarı cezası veriyorum. Ama bir daha görürsem çok fena yaparım, bilmiş olun.
Ne haber Sermet?
Aa, iyi diyelim iyi olsun. Ama önlemler paketi çok sarstı piyasayı. Çok işler kesat.
İnşallah açılır yakında. Bak ne diyeceğim. Bir şey dikkatini çekti mi?
Nasıl bir şey?
Ne bileyim. Yani mahalleden, esnafla ilgili bir şeyler.
Hangi esnafla ilgili?
Mesela bir butikçiyle.
Ben buralarda bir butikçi tanıyorum, o da Şule.
Ha, mesela Şule. Onunla ilgili bir şeyler biliyor musun?
Sen bir şey mi biliyorsun?
Yok. Sadece yanında birini gördüm de.
Nasıl biri?
Şöyle...
Yani ilginç. Kim acaba? Nasıldılar? Sıkı fıkı mı görünüyorlardı?
Git Allah aşkına Sermet be. Ben senden bir şeyler öğrenmek isterken sen benden dedikodu sızdırmaya çalışıyorsun. Efem Sermet'miş. Çaptan düştün sen, çaptan.
Oho, siz bizim idam fermanımızı vermişsiniz de dar ağacını bile kurmuşsunuz çoktan.
Şu tebligatı da imzalayın.
Bu adalet mi şimdi? Ne zaman olacak yıkım?
Karar kesinleştiğine göre her an olabilir.
Biraz konuşabilir miyiz?
İyi olur. Zaten ben de sana bir şey söylemek istiyordum.
Önce sen söyle o zaman.
Bu sefer sen haklıydın. Kavgayı hiç yoktan Çetin çıkardı. Nasıl biri olduğunu anladım artık. Sen bana ne söyleyecektin?
Bizim eve gelir misin diyecektim.
Sizin eve mi?
Evet, sana bizim evi göstermek istiyorum.
Ama gördüm zaten. Doğum gününde gelmiştim ya.
Yok, orası annemin. Bizim ev başka. Gel hadi seni götüreyim. Hem bızdığı da görüp seversin. Tabii özlediysen.
Maçı vermeniz kötü oldu be Nihat.
Bana bakın. Eğer gene dalga geçecekseniz...
Yok Nihat, sen bizim o dediklerimize bakma.
Hepimiz üzülüyoruz takım için.
Selçuk sahiden kaza geçirmiş ha. Kolu kırılmış. Gazetelerde okuduk.
Bize inanmamıştınız ama herhalde biz de bir yerimizden uydurmadık değil mi?
Peki şimdi ne olacak?
Önümüzdeki hafta dananın kuyruğu kopacak. Benim hiç ümidim yok ama neyse.
Nihat!
Hop.
Duydun mu? Rasim'in yerinin yıkımı kesinleşmiş.
Yapma ya.
Eli kulağındaymış, yıkım ekibi ha bugün ha yarın gelir diyorlar.
İşte biz burada oturuyoruz. Babam, ablam, Mine, büyük dedem, dedemle karısı da üst katta.
Ne kadar sevimli bir eviniz varmış.
Sevimli de işte biraz pazar yeri gibi. Epey eski. Ama benim evim. Yani ailemin.
Babanla annen ne zaman ayrıldılar?
Ben küçükken. Ama bunu sana söyleyemedim. Ne bileyim, utandım herhalde.
Utanacak ne var? Senin suçun değil ki.
Annem zengin ama biz değiliz. Orta halliyiz. Babam, hani Mine'nin bindiği servis var ya, onun şoförü benim babam işte.
Sahi mi?
Evet ama bu işi geçici olarak yapıyor. Ayrıca kendisi semt takımının antrenörüdür. Eskiden de ünlü bir futbolcuymuş.
Belki günün birinde sen de ünlü olursun.
Olacağım tabii. Baksana, bugün Çetin'le kavga ettiğim için çok pişmanım. Yarın özür dileyeceğim.
Saçmalama, kavgayı o çıkardı.
Olsun, gene de kendimi tutmam gerekirdi. Hiç değilse senin hatırın için. Ne de olsa senin yakın arkadaşın.
O kadar da yakın değil. Bahçenizi çok sevdim. Ara sıra size gelebilir miyim?
Ne zaman istersen.
He sahi sizi tanıştırmayı unuttum değil mi? İşte bu da meşhur Ethem dede.
O da kim?
Hadi hadi daha canlı.
Ulan topu o kadar tutmayın ayağınızda.
Koordinasyonu da ihmal etmeyin.
Bana bak. Hey, şş, o benim lafım ha.
Koş oğlum İbo, sol taraf boş. Haftaya kümenin en güçlü takımıyla oynayacaksınız be. Hadi bakalım.
Öldünüz mü lan? Kazanacağınıza inanmazsanız nasıl kazanacaksınız? Önce inanmanız lazım. Laf aramızda ben de inanmıyorum ya. Sahi Rasim Baba'nın yeri bir iki gün içerisinde yıkılacakmış.
Geldi mi üst üste gelir zaten. Antrenman bitince gidip bir bakalım Rasim Baba'ya.
Tamam bitti zaten. Yeter lan yeter. Bu kadar yeter. Hadi bir halt edeceğiniz yok zaten. Hadi kendinizi sakatlamayın bari. Paydos.
Bir mesele mi vardı? Bu sandık içeri girecek. Kaldırımı işgal ediyorsun. İnsanların geçişine mani olma, tamam mı?
Şimdilik ceza yazmıyoruz.
Ne cezası ya? İtiraz etme, karışmam. Bak şu hat sınır. Bu hatta tecavüz etmeyeceksin. Gözüm üstünde olacak, haberin olsun. Benim adım Vahdet. Bu ismi aklında tut. Artık sık sık görüşeceğiz.
Bu da neyin nesiydi ya?
Evet, lütfen yarın sabah elimde olsun.
Merhaba İpek abla.
Oo Alim, hoş geldin. Özlettin kendini. Otursana. Eve dönmene baban çok sevinmiş.
Biliyorum, ben de sevindim.
Aa, dön bakayım şöyle. Ne o kaşının hali? Düştün mü? Az buz açılmamış burası, ne oldu?
Ben de oksijen almaya gelmiştim. Buram için.
Onu anladım. Nasıl olduğunu soruyorum.
Kavga ettim. Tutamadım kendimi. Didem için. Bir anda moralim bozuldu.
Anladım. Peki aranız nasıl şimdi?
Çetin'le mi?
Didem'le.
Bilmem. Yarın belki bize gelecek.
Öyle mi? Çok iyi. Şimdi biraz dişini sıkacaksın. Azıcık canın yanabilir, tamam mı?
Fark etmez.
Kapalı burası.
Rasim Baba yok. Hiç kimse yok. Nerede acaba bu ya?
Hadi eve gidip bakalım.
Bana bak, üzüntüden bir şey olmasın adamcağıza.
Sus oğlum be, kapat şu şom ağzını be.
Birer kadeh istemediğinizden emin misiniz?
Sağ ol, ben almayayım.
Benim için de erken. O kadar da yiyip bitirme kendini Rasim Baba.
Doğru vallahi. Sen neler gördün geçirdin.
Kıyamet kopmadı ya. Dünyanın sonu da gelmedi.
Geldi, geldi sayılır. 35 yıldır benim dünyam orası. Dünyamı başıma yıkacaklar. Bundan hala kıyamet olur mu?
Dur hemen bozma moralini. Belki yıkmazlar.
Belki engelleyebiliriz. Belki bir yolu vardır.
İmkansız.
Aman be Rasim Baba. Niye imkansız olsun?
Adamlar gözlerini karartmışlar. Meyhanemi yerle bir etmeyi koymuşlar kafalarına. Kimse durduramaz. Üstelik onca yıllık bina, tarihi değeri var. Yazık.
Morali bozulmasın diye öyle konuştum ama aslında yapacak pek de bir şey yok galiba.
Vallahi bilmem ki. Birilerine danışsak. Ha işte dur ya. İpek'in bir mimar arkadaşı vardı. Restorantör, restoratör işte öyle bir şey diyorlar. Herhalde anlar bu işlerden.
Anlamaz olur mu? Böyle biri var madem yürü.
Hadi.
Hem ne dedi Rasim Baba? Binanın tarihi değeri de varmış. Konuşalım İpek'le.
Sen karışma, ben konuşurum İpek'le.
Niyeymiş?
Biliyorsun niye olduğunu. Açtın mı ağzımı lan?
Hadi be.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım. Kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balık.